Hepinize selam arkadaşlar. Kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün hamburger jelibon deneyeceğiz.
Abla sosisini.
Evet arkadaşlar, şimdi görünüşü böyle.
Sosisi de var.
Evet, şöyle.
Ben sosisini istiyorum, sosisi.
Burası hangi renk? Ekmeği hangi renk? Ekmeği.
Sosisi.
Ekmeği hangi renk? Hangi renk?
Sosisi istiyorum.
Turuncu arkadaşlar. Sosisi de kırmızı.
Sosisi istiyorum.
Hadi bakalım. Şimdi Lila ilk önce tadına bakıyor. Arkadaşlar jelibon. Bakın sana çok kocaman bir şekilde uzadı. Ada da tadına baksın. Dur bekle. Bak öyle değil. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle ekmeğin arasına koyuyoruz. Sıkıştırıyoruz. Ve Ada hemen şimdi tadına bakıyor. Ada nasıl?
Sosisi de var.
Ay ay ay. Çok tatlı arkadaşlar. Çok beğendi bence Ada Liloş. Bakın. Lila da yiyor. Ada mükemmel yapıyor arkadaşlar. Lila tadı nasıl, beğendin mi?
Ay sosisini yiyeyim mi?
Ye. Sence nasıl tadı Liloş? Nasıl sence tadı?
Ben de ekmeğini de yiyeyim mi?
Bana da verir misiniz?
Sana.
Aa, ağzına soktu.
Allah Allah.
Teşekkür ederim ama ben hepsini yiyemem.
Güzelce çiğne onu. Hepsini neden ağzına attın?
Evet. <laughs> Hepsini çiğneyin kızlar.
Ah.
Sakın yutmayın, tamam mı? Güzelce çiğneyin kızım.
Bu sakız.
Evet, jelibon.
Sakız gibi.
Jelibon.
Bunun tadı sakız gibi. Turuncu renk sakız gibi. Bunun tadına bakıyorum. O sosisin tadı aynı kırmızı renk jelibonlar oluyor ya. Onlar gibi. Çok beğendim ben de. Siz de denemeyi unutmayın.
Allah Allah.
Bu arada arkadaşlar şöyle iki tane kutunun içerisinden çıkıyor. Bir tane de paketi var.
Sosisimi var. Sosisim.
Aa. Evet arkadaşlar. Peki Ada. <laughs> Ya çok mu beğendin?
Evet, sosisi çok beğendim.
Aa. Arkadaşlar Lila çok beğenmiş. Ada peki sen en çok ekmek bunu mu beğendin yoksa sosisini mi?
Ekmeği.
Ekmeğini. Ben de en çok galiba. Ekmeğini beğendim arkadaşlar. Sence sen en çok ekmeği beğendin yoksa sosisini mi?
Sosisini.
Ne var peki, biliyor musun sosisin içinde ne olduğunu? Ada Lila, sizce bunlar neyden yapılmış?
Düşünelim.
İkisi mi?
İkisi.
Sosisli. Sosisli gibi olmuş. Değil mi? Arkadaşlar biliyor musunuz? Ada Lila jelibonu çok seviyor. Ve evet. Oy, arkadaşlar ortadan ikiye bölüyor ya. Dur yardım edebilir miyim? Oo, neden? Sana yardım edebilir miyim? 1, 2, 3. Şuna bakın arkadaşlar ya. Benim elimde kaldı hepsi. Adoş bıraktı. Oy, oy, çekiyoruz. Parmaklarımıza yapışıyor, gördünüz mü? Aynı slime gibi.
Parmağımı yiyeceğim.
Şule.
<gasps> Dilini göster bana bir. Dili pembe senin. Dili turuncu olmuş arkadaşlar. Arkadaşlara gösterin dillerinizi. Turuncu dil ve kıpkırmızı pembis pembis bir göz. Evet. Arkadaşlar parmağını batırdı.
Efendim.
Arkadaşlara göstersene ya. Ya arkadaşlarla yapıyor. Çekmesi zorlanıyor. Hani tost yerken kaşar peynirimiz böyle uzuyor ya. Aynı onun gibi oluyor arkadaşlar bizim jelibonlarımız. Arkadaşlar Ada galiba biraz fazla yedi, bayıldı ya. Ada uyan, Ada uyan, Ada uyan. Uyan, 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 uyan. Uyandı. Aa, bir prenses daha. <gasps> İnanmıyorum, çiğneyerek. Aa, bayılmış. Uyan, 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 uyan. Ah, uyandırdım işte. <laughs>
Allah bu sihirliymiş.
Galiba sihirli yemişiz baba bize galiba yanlışlıkla sihirli jelibon. <gasps> Bayıldı. Ben neden bayılmadım? Ne oldu ya bana? Ne oldu bize kızlar?
Allah bunu mu yedi? Ah.
Bunu yedik galiba.
Sihirli.
Sihirli mi yazıyor üstünde? Adanın ikisinin üstünde sihirli yazıyor. Ya sende de mi sihirli yazıyor arkadaşlar? Burada da sihirli yazıyor.
Bir şey olmadı bana. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
<laughs> Ya delirdin mi? Ada sürekli bayılıyor ya. Ada. Ada resmen gözü açık bayıldı arkadaşlar. İnanmıyorum. Acaba bu jelibon sihirli mi? Seni gıdıklayayım mı? Geliyor, geliyor. Korkuttun ya beni. Sakin, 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 sakin. Ortadan ikiye böl. Tamam. Aa, neden kavga ettiniz? Ada, baba bir daha alsın tamam mı yarın?
Ne?
<laughs> Ya ama aşkım kardeşine de vermelisin. O sana ama dün sürpriz yumurtaları aldı. Sonra başka ne almıştı? Şapka, şemsiye, çikolata almıştı. Kendine alacaktı. Anne aslında sadece odaya verecek, alacaktı.
Benden mi sen ben yalnız.
Evet. Ada sonradan sana da aldı. Adaya da verebilir misin?
Evet.
Yani yedi tane.
Çünkü paylaşmak güzel.
Yani yedi tane.
Hadi onu ısır, sonra adaya ver aşkım.
Yani yedi tane.
Çünkü paylaşmak güzel, evet. Paylaşmak güzel.
Isıramıyorum ya.
Isırdın.
Isırdım.
Şimdi adaya verebiliriz. Evet arkadaşlar. Yemeyecek misin? Ama kardeşin sana veriyor. Yedin mi? Yemeyeceksin değil mi daha? <gasps> Yedi hepsini Ada, yemedin. Kafan acıdı mı? İnanmıyorum arkadaşlar. Bayıldı. İnanmıyorum. Yer. Aa arkadaşlar, Lila da bayıldı. Ne yapacağım ben şimdi? Ay. Ah! Bunları bozdular arkadaşlar. <laughs> Oy. Aa, aa arkadaşlar ellerimize bakın. Yapış yapış oldu. İnanmıyorum. Oy. Ada illa ayakları. Lila ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar Lila galiba doymadı. Sosisini yiyerek doymadı. Parmaklarını da yemeye çalışıyor. Hemen gıdıklayıp yemesin parmaklarını arkadaşlar. Hemen gıdıklamalıyız. Hayır, hemen gıdıklayalım, hemen gıdıklayacağız, hemen gıdıklayacağız hemen. Hayır, yemeyeceksin. Yemeyecek. Oy. Burama vurdu. Gelir misin? Kafa atmayı. Gıdı gıdı gıdı. Gel sen buraya. Gel sen buraya. Arkadaşlar biz jelibonlarımızın tatlarını bence çok beğendik. Lila beğendin mi?
Sosisin tadını çok beğendim.
Evet arkadaşlar, bu yüzden biz eğlenmeye gidelim. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Biz çok eğleneceğiz. Bay bay.
Allah.